Osmangazi Belediyesi olarak sosyal belediyecilikte örnek olacak çok önemli bir projeyi yakın bir zamanda hizmete sunmaya hazırlanıyoruz. Yaşlılarımızın hayatına konfor katmak ve engelli vatandaşlara rehabilitasyon imkanı sağlamak için Türkiye'de bir ilk olan bakım ve rehabilitasyon merkezimiz 14.162 metrekare alan üzerine hızla yükseliyor. Yaşlıların her türlü ihtiyacını karşılayabileceği modern ve konforlu 200 yataklı bir huzur evinin de yer alacağı merkezde ayrıca 150 Alzheimer hastamız için destek ünitesi ve günlük bakım hizmeti verilecek. Engelli bireylerimiz tüm ihtiyaçlarının karşılanacağı merkezimizde ailelerimiz de kendilerine zaman ayıracak ve dinlenebilecekler. Konuklarımızın el becerilerini ve hobilerini geliştirecek iş atölyeleri, spor, yemek, müzik salonu, dinlenme odaları ile ekim yapabilecekleri bahçe ve yeşil alanlarıyla huzurun ve kaliteli yaşamın merkezimiz 500 yaşlı Alzheimer hastası ve engelli vatandaşımıza hizmet verecek.